Limit x sıfıra giderken sinüs pi artı x bölü kotanjant üç pi bölü iki eksi x'in eşitini bulmaya çalışalım. X gördüğünüz yere sıfır yazıyorum önce. Sinüs pi artı sıfır bölü kotanjant üç pi bölü iki eksi sıfır yazalım. Buradan sinüs pi bölü kotanjant üç pi bölü iki gelir. Şimdi biz bu değerleri bulabilmek için bir tane birim çembere ihtiyaç duyuyoruz. Hemen ihtiyaç duyduğumuz birim çemberimizi çizelim. Burası kosinüs. Bu eksi kosinüs. Burası sinüs. Karşısı eksi sinüs. bir, sıfır, sıfır, bir noktalarımıza yazalım. bir, sıfır, sıfır, bir, eksi bir, sıfır, eksi bir, sıfır, sıfır, eksi bir. sıfır, eksi bir yazdım. Şimdi sinüs pi'nin değeri. Sinüs pi yüz seksen derecededir. Birinci ifadeler kosinüs, ikinciler sinüstü. Sinüsün yüz seksen derecedeki değeri sıfırdır. Karşısına sıfır yazıyorum. Kotanjant üç pi bölü iki. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derecededir. Kosinüs bölü sinüs. Birinciler kosinüs, ikinciler sinüstü. Sıfırın eksi bire bölümü sıfır olur. sıfır bölü sıfır şeklinde bir belirsizlik hali olmuş olur. Bunu şimdi gidermeye çalışalım. Burada fonksiyonumuzu önce tanıyalım. Limit x sıfıra gidince burada fonksiyon içerisinde dönüşümler varsa onları yapalım. Sinüs pi artı x ifadesi bölü kotanjant üç pi bölü iki eksi x ifadesini yazdım. Şimdi bunlar üzerinde biraz konuşalım. Limit x sıfır için pi artı x. Pi artı x buradaki bölgede, ben bunu başka bir kalemle göstermiş olayım. Burası alfa veya x diyelim. X diyelim. Burası pi eksi x. Burası pi artı x. Burada iki pi eksi x ile tarif edilir. Şimdi sorumuza dönelim. Pi artı x, sinüs pi artı x üçüncü bölgede sinüsün üçüncü bölgedeki işareti eksidir. İsim değiştirmez. Dolayısıyla fonksiyonumuz eksi sinüs x olur. Bölü kotanjant üç pi bölü iki eksi x. Kotanjantın üç pi bölü iki eksi x oldu bu bölge. üç pi bölü iki burada olduğu için eksi x geriye geliyor. Dolayısıyla kotanjant fonksiyonu isim değiştirecek. Tanjant olacak. Tanjant x olur. Şimdi artık bundan sonra yapmamız gereken şey e, fonksiyonumuzu düzenlemek. Limit x sıfır için eksi sinüs x bölü tanjant fonksiyonu sinüs x bölü kosinüs x şeklindedir.
Kosinüsü sinüsle çarpalım. Eksi sinüs x çarpı kosinüs x bölü sinüs x olur. Sinüs x'ler birbirini götürsün. Eksi kosinüs x kalır. Şimdi en son yapmamız gereken şey x yerine sıfır yazmaktır. Yazalım. Eksi kosinüs sıfır olur. Bu da eksi yazalım. Kosinüsün sıfırdaki değeri. Birinci ifade kosinüstür. İkinci ifade sinüstür. Kosinüsün sıfırdaki değeri birdir. Sorumuzun doğru cevabı eksi bir olur.